Bugün dünyanın bazı yerlerinde gerçekten de erkekler neredeyse nesli tükenen bir tür gibi. Biz de bugün sizlerle dünyanın bazı bölgelerinde kadın nüfusunun erkeklerden çok daha fazla olduğu ilginç yerlere göz atacağız. Çeşitli nedenlerle erkek nüfusunun azınlık halde kaldığı ülkeleri ve kasabaları keşfe çıkıyoruz. Hazırsanız kemerlerinizi bağlayın, uzun bir yolculuğa çıkıyoruz. 1. Brezilya, Noiva do Cordeiro. Rotamızı ilk olarak Brezilya'nın güneydoğusuna Noiva do Cordeiro'ya çeviriyoruz. Burası adeta dağların arasına gizlenmiş bir kadın cenneti gibi. Yaklaşık 600 kadının yaşadığı bu köyde erkek nüfusu neredeyse yok denecek kadar az. Köy 1891 yılında Maria Senhorinha de Lima adlı bir kadın tarafından kuruldu. O dönemde toplumsal kurallara uymadığı için dışlanan Maria, burada kadınların özgürce ve kendi kurallarına göre yaşayabileceği bir topluluk oluşturdu. Zamanla bu gelenek devam etti ve köy tamamen kadınların yönettiği bir yer haline geldi. Tarımdan inşaata, ekonomiden sosyal hayata kadar her şey kadınların elinde. Köydeki kadınların çoğu 20-35 yaş aralığında ve genellikle bekar. Bekar kadınlar evlilik ve aşk arayışı içindeler. Ancak köyün kuralları gereği erkekler buraya taşınsa bile kadınların kurallarına uymak zorunda. Ayrıca evlenen kadınların eşleri daha iyi iş imkanları için başka yerlere çalışmaya gitmekte ve yalnızca hafta sonları köye dönmektedir. 18 yaşına gelen erkek çocukları ise bu köyden ayrılmakta ve başka yerlerde yaşamaktadır. Özgürlükçü yapıları ve modern yaşam tarzlarıyla dikkat çeken köy dış dünyada da büyük ilgi görüyor. Peki siz bu köyde yaşamak ister miydiniz? 2. Rusya. Kadın nüfusunun erkek nüfusundan daha fazla olduğu en dikkat çekici ülkelerden biri de Rusya. Özellikle Moskova ve St. Petersburg gibi büyük şehirlerde kadın erkek oranında belirgin bir dengesizlik yaşanıyor. İkinci Dünya Savaşı'nda milyonlarca Rus erkeğinin hayatını kaybetmesinden bu yana Rusya'daki demografik denge kökten değişti. Günümüzde ise erkeklerin ortalama yaşam süresinin kadınlardan yaklaşık 10 yıl daha kısa olması bu dengesizliği daha da artırıyor. Alkol tüketimi, sağlıksız yaşam koşulları ve riskli işlerde çalışma oranlarının yüksek olması erkek nüfusunun azalmasındaki diğer önemli etkenler arasında yer alıyor. Özellikle Yakutistan bölgesinde kış aylarında sıcaklık -67 dereceye kadar düşerken burada yaşayan milyonlarca bekar kadın kendilerini sıcak tutacak erkeklere ihtiyaç duyuyor. Yakutistan'daki kadınlar zorlu hava koşullarına ve sert yaşam şartlarına rağmen güçlü ve dayanıklı bir yaşam tarzı sürdürüyor. Tarım, hayvancılık ve geleneksel el sanatlarıyla uğraşan kadınlar toplumsal hayatta da söz sahibi. Topluluğu ayakta tutmaları ve aktif roller üstlenmeleri dikkat çekiyor. Yakutistan'da erkeklerin sayıca az olması yüzünden kadınlar flört ve evlilik konusunda daha girişken olabiliyor.
Özellikle köy yaşamında kadınların sosyalleşme ve partner bulma fırsatları sınırlı olduğu için dışarıdan gelen erkekler oldukça ilgi görüyor. Bu durum evlilik piyasasında kadınların daha rekabetçi olmasına neden olurken erkekler içinse seçici olma lüksü doğuyor. Rus kadınlarının güzelliği tüm dünyada dillere destan olsa da ülkede birçok kadın aradığı ilişkiyi bulmakta zorlanıyor. 3. Letonya. Şimdi ise kadın nüfusunun erkek nüfusuna göre oldukça fazla olduğu Avrupa ülkelerinden birindeyiz. Letonya'da nüfusun yaklaşık %54'ü kadınlardan oluşuyor. Bunun başlıca sebeplerinden biri Sovyetler Birliği döneminde yaşanan savaşlar ve sonrasında ortaya çıkan ekonomik kriz yüzünden birçok erkeğin ülkeden göç etmesidir. Bir diğer önemli sebepse erkeklerin ortalama yaşam süresinin kadınlara göre daha kısa olmasıdır. Letonya'da özellikle kırsal bölgelerde kadınlar tarım ve hayvancılıkta aktif rol oynarken şehirlerde ise eğitim ve iş hayatında oldukça başarılılar. Ülkede erkekler sosyal hayatlarında adeta VIP muamelesi görüyor. Gece kulüplerinde ve sosyal etkinliklerde kadınlar sayıca fazla olduğu için erkekler ilgi odağı haline geliyor. Ancak bu durum evlilik piyasasında kadınlar için zorlu bir rekabet ortamı yaratıyor. Özellikle genç kadınlar istedikleri gibi bir eş bulmakta zorlanabiliyor ve bazıları daha iyi fırsatlar yakalayabilmek için yurt dışına göç etmeyi bile düşünüyor. 4. Porto Rico. Porto Rico'da kadın nüfusu erkeklere göre belirgin bir şekilde fazladır. Bunun en önemli sebeplerinden biri ekonomik zorluklar yüzünden erkeklerin daha iyi iş imkanları bulmak için diğer ülkelere göç etmesidir. Porto Rico'da özellikle genç kadınlar eğitim ve iş hayatında oldukça aktiftir. Kadınların sosyal hayatta daha baskın olması erkekleri adeta kıymete binen bir konuma getiriyor. Çeşitli aktivitelerde erkekler için adeta kırmızı halı seriliyor. Ancak bu durum kadınlar için flört ve evlilik piyasasında ciddi bir rekabet anlamına geliyor. Porto Rico'da bazı kadınlar evlilik fırsatları aramak için yurt dışına taşınmayı bile düşünebiliyor. Özellikle Latin kültürünün sıcaklığı ve kadınların misafirperverliği dışarıdan gelen erkeklere büyük ilgi gösterilmesine sebep oluyor. 5. Çin, Dongguan. Çin'in bu listede yer alması herkesi şaşırtabilir. Ancak bu şehirde kadınlar erkek bulmak için adeta birbirleriyle yarışıyor. Dongguan, Çin'in en büyük sanayi merkezlerinden biri olmasının yanı sıra kadın nüfusunun erkeklerden çok daha fazla olduğu şehirlerden biridir. Özellikle elektronik ve tekstil fabrikalarının yoğun olduğu bu şehirde işçi nüfusunun büyük bir kısmını kadınlar oluşturuyor. Bu durum flört ve ilişki dinamiklerini tamamen değiştirmiş durumda. Kadın nüfusunun fazlalığı nedeniyle erkekler burada romantik ilişkilerde çok daha fazla seçeneğe ve avantaja sahip.
Dongguan'da 100 kadın başına yaklaşık 89 erkek düşüyor. Erkeklerin az olması şehirde kadınların sosyal hayatta daha fazla inisiyatif almasına yol açmış durumda. Kadınlar burada iş hayatında oldukça aktif olup ekonomik bağımsızlıklarını koruyarak yaşamlarını sürdürüyor. Erkeklerin az olması nedeniyle kadınların eş bulma konusunda daha fazla rekabet ettiği söylenebilir. Bu dengesizlik yüzünden Dongguan kadın fazlası olan şehir olarak biliniyor ve buraya taşınan erkekler flört piyasasında oldukça avantajlı bir konumda bulunuyor. Şehirdeki sosyal hayat bu nüfus dengesizliğinden etkilenmiş durumda. Erkekler burada romantik ilişkiler kurmakta oldukça şanslı. Gördüğünüz gibi dünyanın bazı bölgelerinde kadın nüfusu erkeklerden belirgin şekilde fazla ve bu durum sosyal hayatı, ilişkileri ve evlilik piyasasını doğrudan etkiliyor. Eğer bir gün bu bölgeleri ziyaret etmeyi düşünürseniz umarız bu bilgiler sizin için faydalı olur. Peki bu bölgelerden hangisi sizi en çok şaşırttı? Yorumlarda fikirlerinizi bizlerle paylaşın.